Herkese merhabalar. Bugün Wisconsin Dells Mount Olympus'tayız. Kameranın biraz içine girdim. Kusura bakmayın. Çünkü çok gürültü olduğu için sesim gelmezdi. Mount Olympus arkadaşlar göreceğiniz üzere bir su parkı, aynı zamanda tema parkı, eğlence parkı ve arka tarafta bakacak olursanız da otelleri bulunan kocaman bir tatil köyü. Wisconsin Dells'in en büyük resort'ü diyebiliriz burası için. Yüzlerce Work and Travel öğrencisini binlerce çalışanı içinde barındıran bir işletmedir. Dediğim gibi Wisconsin Dells'in en büyük işletmesidir. Buranın en ikonik parklarından, otellerinden birisidir. Her yaz öğrenciler burada dünyanın dört bir yanından gelmiş öğrencilerle çalışma fırsatı elde ederler. Sizin de göreceğiniz üzere oldukça hareketli ve canlıdır. Ve e, Mount Olympus e, böyle çeşitli işte e, Roma Kolezyum gibi, işte Yunan heykelleri gibi tema üzerine kurulu bir e, park ve resort oteldir. E, bizim de öğrencilerimiz burada çalışıyor. Şimdi onları ziyaret edeceğiz. Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi Mount Olympus'un içindeyiz. Gördüğünüz gibi burası gerçekten çok farklı dizayn edilmiş. Eski Yunan mitolojisinden, Yunan kültüründen, Roma kültüründen esinlenerek yapılmış bir su parkı. Hem su parkı hem de eğlence parkı aynı zamanda. Çok da hareketli, çok da kalabalık olan bir yer. Görürseniz böyle kocaman kocaman parklar, arka tarafta kocaman roller coaster'lar yer alıyor. Evet, buraya gönderdiğimiz Work and Travel öğrencileri hangi pozisyonlarda çalışıyor diye soracak olursanız arkamızda gördüğünüz gibi retail store'larda satış elemanı olarak çalışabiliyorlar. Aynı zamanda bu etrafımızda görmüş olduğunuz kaydıraklarda can kurtaran olarak e, çalışabiliyorlar. Aynı zamanda şu tarafta görmüş olacağınız eğlence parkı tarafında da ride operator olarak, yani e, orada işte e, Luna Park'a gelen kişiler için kemerlerini bağlama ya da o aletleri çalıştırmak için düğmeye basma vesaire gibi işlerde çalışıyorlar. Aynı zamanda videonun başında belirttiğim gibi otel kısmındaki öğrencilerimiz de laundry, housekeeping, houseman gibi farklı farklı pozisyonlarda çalışabiliyorlar. Bu işletme yaklaşık kırk farklı milletten öğrenciyi bünyesinde barındıran tam bir çok kültürlü bölge, çok kültürlü işletme diyebiliriz.